Ferhat Tunç, Vuruldu şarkısının nasıl ortaya çıktığını anlattı. İşte Vuruldu şarkısının gerçek hikayesi. Yıl 1987 idi. Sevgili Yusuf Hayaloğlu'yla aynı evdeydik. Günün ilerleyen saatlerinde gazetelere bakıyorduk. Gazetenin birinin ön sayfasında Dersim Ovacık'ta yaşanan bir haber vardı. Bir süre sonra fotoğrafta ne olduğunu görmek için baktığımda ise gözlerime inanamadım. Genç bir kadın vurulmuş, kanlar içinde karın üzerinde duruyordu. Bu genç kadın benim yakından tanıdığım, bildiğim, iki gözümün nuru o kadından başkası değildi. O gün o fotoğrafa baktıkça ağlıyor, öfkeleniyordum. Yusuf'la birbirimizi teselli etmeye çalışıyorduk. Çünkü fotoğrafın benim için ne anlama geldiğini Yusuf'a anlatıyordum. Yusuf bu hikayemi dinledikçe o da gözyaşlarını tutamıyordu. Bu durum saatlerce sürüp gitti. Gün akşama döndüğünde Yusuf önüme bir kağıt koydu. Kağıttaki sözler birkaç saat önce gördüğüm ve bir daha bakamadığım o resmi tüm sıcaklığıyla bana tekrar yaşattı. Ve ben bunun hüznü ve etkisiyle Yusuf'un sözlerini aynı saat içinde besteledim. Şarkıyı okudukça evin içinde yankılanan ezgi Yusuf'un sevgili eşi ve çocukları dahil olmak üzere herkesi gözyaşlarına boğdu. Ve o günün akşamı Ümraniye'de bir düğün salonunda konserim vardı. Ben o halimle konsere gidip gitmeme arasında kararsızlık yaşarken bir anda kendimi Ümraniye'de bir salonda birkaç saat önce bestelediğim o şarkıyı sadece bir saz ile okurken buldum. Vuruldu ciğer parem, kanlar içinde. Sonra o günlerde tüm çalışmalarını tamamlayıp dinleyiciye sunmaya hazır hale getirdiğimiz kaseti durdurarak bu şarkıya da yer verdik ve şarkının adı kasetin de adı olmuştu.
Vuruldu bir uçurum derinliğinde, yaylada bir seherin serinliğinde, yaylada bir seherin serinliğinde. Avcıdan yarası.